Koş. Neredesin sen bebeği? He? Neredeydi? He? Aşkım neredeydi? Hı? Yemeğini yedin. Şans. Dışarı çıkma saatin mi geldi? Hı. Gördün mü limonu? Neden gitmedin yanına? Hı? Vuruyor mu sana? Hı. Hı? Biraz otur ama ya. Olmaz mı? Azıcık evde otur yani biraz. Televizyon. Şans. Aşkım. Susadın mı? He? Gel açayım suyu. Gel. Gel babacığım. İstiyor musun? Ne istiyorsun? Hı? He, şımarmak istiyor. Oh. Boyunu posunu da gördük. Öpücüğümüzü de verelim. Teşekkür ederiz. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum ben. <laughs> Şans. Şş. Şş. Bana bak. Şş, bana bak. Ot, ot ye ot. Sinekleri bırak. Heh.
Hey, uzaklaşmak yok. Lütfen. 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 Olmaz öyle. Merak ediyorum sonra nereye gittiğini. Bak. Şans. Kendini tanıtsana Şans. Anlatsana kendini. Hı? Pişt, pişt, pişt. Aşkım. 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 Yap bir öpücük.
Bugünlerde ihtiyacımız virüslerden korunmaksa okulda, iş yerinde ve yolda. Sadece yakana Colgate damla.
Gel. Ay, kandırdım. Gel geri, gel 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 gel. <laughs> Tamam hadi gel getireyim. Gel hadi koş. Koş hadi. Hı. Evet, bir şeyler söyle. Anlat. Aşkım. Anlat anlat. Bak gel yemek kabını anlat. Biraz daha boyadık. Hangi? Babacığım. Gel. Gel bak ne var burada. Gel bak ne var burada. Gel bak, gizledim. Buraya gizledim bak. Burada. İşte elimde. İşte bak. Gördün? Ya bak. Plastik. Bildiğimiz plastik bu. Ama Şansingen çok seviyor bunu koşup getirmeyi. Evet Şansingen. Yakalıyorsun, getiriyorsun. Koş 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 koş. Aferin oğluma. Heh. Bir de öpücük. İnsanlar hayvanlara hareket yaptırınca ödül maması veriyorlar. <laughs> Ben ödül öpücüğü alıyorum. Gel bir daha alayım. Hadi bay bay. Kapatıyorum. Şans. Uyuyorduk. He? Uyuyorduk. Kim geldi? Kim o? He? Kim bu? Kim bu?
Hey. Merhaba. Aa, orada da var şans. Cama vurdu vurdu bizi uyandırdı. Gördün mü şans? He? Gördün mü? He? Gideceğim yanlarına. Bir şey de görünmüyor. Şansingen görünmüyorsun. Bana bak. <laughs> Aşkım. <laughs> Hı. Dizi seyrediyorum. Hadi gel içeri götüreyim seni. Gel. Devam et. Hı. Ne oldu? Aşkım. <laughs> Bir tanem. Hı. Şımarık seni. Gel gel orada ders yapıyorum. Gel. Gel orada ders yapıyorum. Gel içeri gel. Çizgi film izle sen. Heh. Geç izle. Aşkım. Çiz... Şans. Babacığım dizime dokunur musun? Heh. O, bir dakika şimdi ben göstereyim sonra dokun. Şuraya dokunur musun? Heh. Aferin sana oğlum. <laughs> Gıdıklandım. <laughs> Şansingen. Gıdıklandım. Hı? Gıdık. <laughs> Pardon. Öpeyim gel.
Karşı güzel görünmeli. Oh. Yardım etsen. Sevgiyle. Daha sıkı da. Hadi dayanabilirim. Hadi biraz daha. Daha sıkı.
Ne yapıyorsun? Tanem? Ne yapıyorsun orada? He? <laughs> Kamera karşısında güzellik yarışmasına mı katıldın? He? Aşkım. Hı. Uykun mu geldi? Hı? Nereye? Kamera o kamera. <laughs> Dur kamerayı elleme. Şans alabilir miyim?
Babacığım.
Verir misin şans bunu bana?
Bu ne tatlılık.
Bırak ama. Lütfen.
Burnundaki leke doğum lekesiymiş. Bana verdiklerinde öyle söylemişlerdi. Afiyet olsun.